Evet arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Kanalımın sonu gelmek üzere artık. Ve bunu yapmamam gerekiyordu ama maalesef kanalımın sonu geliyor. Maalesef, evet. Gerçekten bunu gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Size yalan malan söylemiyorum. Kanalıma video atmayacağım. beş dört gün içerisinde geri döneceğim. Arkadaşlar, maalesef teknik, yani abone olmama sorunlarından e, maalesef kanalımızı kapatıyoruz. Çok teşekkür ederiz bu shortslara like attığınız için. Çok teşekkür ederim. Ve ayın onunda ve yirmi beşinci gününde kapatacağım kanalı. Bu uzun bir süre arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.